Ali Vatan Sevdalısı Durhan, Kırıkhanlı kendisi ve Hassa'ya gelmemde en büyük etken isimlerden bir tanesi. Hassa'ya gelmemde en etken isimlerden bir tanesi Ali Durhan, e, Hatayspor Sevdalıları sayfası yöneticisi. Ona da ayrı bir parantez açıyorum. Bakın Kırıkhan, Hassa, Kumlu, Reyhanlı, Hassa. Bu bölgenin, bakın bu beş tane bölgenin, ilçenin gerçekten aktif insanı Ali Durhan. Ee, ısrarla kendisine de iletmiştim canlı yayınlara katılmasını, Antakya'daki canlı yayınlara. Ee, işinden dolayı bazı sebeplerden katılamadığını belirtti. Ama gerçekten çok aktif bir arkadaşımız, komutanımız, komutanımız diyorum. Bir sıkıntı yok inşallah. Ee, on beş ilçe başkanına, belediye başkanına, on beş ilçe belediye başkanına Hatayspor forması takdim edecek. Rahmi Vardı'nın Vardı'nın da desteğiyle bu gerçekleşti. Bu yüzden gerçekten bir Hataysporlu olarak kendisini alkışlıyorum. İşte böyle Hataysporlara ihtiyacı var bu camianın. Böyle Hataysporlara ihtiyacı var bu camianın. Ali Durhan'a selam sevgilerimi iletiyorum.